İstanbul ve Ankara gibi iki metropol kenti birbirine bağlayan Karadeniz'e açılan kapı olarak adlandırılan Anadolu Otoyolu Bolu Dağı Tüneli geçişi ulaşıma açıldığından bu yana ilk kez bu kadar sessizliğe büründü. Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında sokağa çıkma yasağı konulan İstanbul ve Ankara arasında bulunan Türkiye'nin en önemli karayolu geçiş güzergahı olarak tabir edilen Anadolu Otoyolu'nun Bolu Dağı kesiminde sessizlik hakim. Sadece izin belgesi bulunan kargo, akaryakıt tankerleri ve büyük tonajlı araçların geçtiği yoldaki sakinlik göze çarpıyor. Yetkililer virüs salgınından önce günlük yaklaşık 15-20 bin aracın geçiş yaptığı tünelde dün gece itibarıyla %80 oranında düşüş olduğunu belirtti.